Merhaba evli, merhaba evlilik hazırlığında olan ve merhaba aşırı bekar kardeşlerim. Hepiniz nikah masasına hoş geldiniz.
Peki eğer eşlik edecekse adına soyadım, ahirete kadar Allah için senindir sol yanım diyorsa?
Kesin evlensin o kişiyle. <laughs>
Eş diye yazmadığını aşk diye çıkarma karşımıza Allah'ım.
Ya işte.
İsterim ki hafız olsun eşim. O ezberden okusun, ben Kur'an'dan takip edeyim.
Seni dilimden yüreğime düşürene hamdolsun. Benimle evlenir misin? <laughs> Bak bu da
<laughs> Ve sonra sen çıktın karşıma. Allah'ın bana bak, sana ne yazdım deme şekliydin. Sevdim, sevindim. Cennetim olur musun?
benimle çıkar mısın da neymiş? Adam dediğin benimle evlenir misin? Cennete götürecek yolda cennetim olur musun der.
Ben onu demedim. <laughs> Ben adam değil miyim? <laughs> Talha'cığım nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hamit'ciğim sen nasılsın?
İyi kanka, ne olsun?
Ben de geçen videolarda atılan yorumlardan dolayı çok iyiyim. Aklıma geldikçe hem gülüyorum hem düşünüyorum üzerinde. Çok.
Yani neşelenmek isteyen yorumları mı okusun diyorsun?
Aynen yani.
Evet, kesinlikle yorumları okusun.
Peki neşelenmek isteyen yorum atsın mı?
Atsın.
Atsın, biz de onları okuyalım, başkaları da onları okusun.
Talha'cığım bu hafta neden bahsedeceğiz?
Bu hafta bahsedeceğimiz konu hepimizin merakla beklediği çok önemli bir konu değil mi Hamit?
Aynen öyle.
Evlilik aşamasında ilk görüşmeye gidiyoruz. Her şey hazırlanmış, her şey okey.
Tamam.
Evlilik görüşmesinde dikkat edilmesi gereken hususları konuştuk. Şimdi evlilik görüşmesinde dikkat edilmesi ve kesinlikle karşı tarafa sorulması gereken sorular.
Evlenmeden önce maalesef birçok çift soru sorarak, biraz zaman geçirerek tanımadıkları için maalesef evlendikten sonra boşanıyorlar. Dolayısıyla evlenmeden önce birbirlerine öyle sorular sormaları, öyle birbirlerini tanımak için çaba sarf etmeleri lazım ki evlendikten sonra da o evli çiftlerin boşanma ihtimalleri çok aza düşsün. Yani evlilikleri huzurlu bir şekilde, mutlu bir şekilde devam edebilsin. İnsan insanı tanıdıkça severmiş. Bu sefer sen niye eşini sevmiyorsun? Çünkü eşini tanıyamıyorsun. Ya da tanısan bile senin karakteristik özelliklerine uymuyor. Yanlış soruları sormuşsun. Yanlış soruları sorduğun için de sen de ona ayak uyduramamışsın. Biz nikah masasında istiyoruz ki çiftler boşanmasınlar, birbirlerini tanısınlar, tanıyarak evlensinler. Ondan sonra da mutlu huzurlu bir yuvaları olsun. Bu tanımanın da tabii bir ölçüsü var, bir sınırı var. Bu 14 maddede inşallah o tanımayı, o soruları konuşacağız.
Yanlış soruları sorarsan doğru cevaplar alamazsın mı?
Yanlış soruları sorarsan doğru cevaplar alamazsın ama doğru soruları sorarsan yanlış cevap alsan bile en azından onun yanlış olduğunu bilirsin. Ona göre bir eş bulursun. Evet dostlar, elbette birazdan sayacağımız maddeler mutlak değil ama bu sayacağımız maddelerin 10-11 tanesi önemin %50'sini oluşturuyor ama bütün bu maddelerin sonunda bir tane bonus maddemiz var. O madde o kadar önemli bir madde ve bir kural ki o maddeyi uygularsanız belki de bu soruları sormanıza bile gerek kalmadan siz o eş adayınızı tanıyabileceksiniz.
Evlilik görüşmesinde erkek ve hanım kişisi karşılıklı oturuyorlardır. Birbirlerine hangi soruları sormaları gerekiyor? Yavaş yavaş başlayalım Hamit. Mesela
Mesela olmazsa olmazlardan bir tanesi tabii ki de namazlarını kılıyor musun? Bunu hiç uzatmaya gerek yok. Ama bunun da bir taktiği var aslında. Şu şekilde Sorarsanız daha güzel olur. Cuma namazlarını kılıyor musun diye sormak bence daha iyi olur. Neden? Mesela neden sadece cuma namazı soruyorsun?
Ben cevap olarak 5 vakit kılıyorum derdim. Olayı bitirdim.
Ama kılmayan bir adam ne der?
Evet kılıyorum, cumaya gidiyorum.
Hayır, sonra mesela onu biraz da anlamak için ha, cuma namazını kılıyorsun, çok güzel bir şey. Diğer vakitler hani kılamıyorum diyebilme ihtimali olur. Çünkü neden biliyor musun? Direkt namazlarını kılıyor musun diye sorduğunda belki seni kandırma ihtimali var. Ulan bu namaz kılan birisi, namazlarımı kılıyorum elbette ama cuma namazını kılıyor musun? Yani kılabiliyor musun daha doğrusu diye sorduğunda karşı taraf şunu diyebilir. Aa, evet kılıyorum. Diğer vakitler peki? Ya diğer vakitler hani o da mesela biraz bak şu an ne oldu, rahatladı. Kendini açtı sana. Diğer vakitler ya olmuyor. Ha, olmuyor, görüşürüz. <laughs> Ne?
Vaktin çıkmasına kaç dakika kaldı? Telefonda ezan uygulaması yoksa oradan anlarsın işte.
He, <laughs> oradan anlarsın. Doğru mu? Mantıklı. Google'dan girerse
Beyefendi vaktin çıkmasına kaç dakika kaldı acaba?
16 dakika 23 saniye 32 salise var.
Tamam, bu adam 5 vakit kılıyordu işte.
Bu adam uçmuş yani.
Teheccüde de kalkıyor. Bu adam teheccüde de kalkıyor.
Bu adam direkt bu adamla evlen. Çünkü beyler namaz kılıyor musun sorusu çok önemli. Bir adam Allah'ın önünde secde ediyorsa, Allah'ın dediğini yapıyorsa inşallah yani yüksek ihtimalle İslam ahlakıyla da bezenmişse evlendikten sonra da sizi de mutlu edecektir ve sizin de dediğinizi yapacaktır. Ama adam daha Allah'ın emrini yerine getirmiyorsa evlendikten sonra sizin isteklerinizi ne bileyim yerine getirmesi biraz düşük bir ihtimal.
Tabi bu soruyu soranın da namazlarını kılıyor olması lazım.
Sen namaz kılıyor musun diye soruyorsun, o diyor ki sana <laughs> kılıyorum. <laughs> Ben kılmıyorum. <laughs> Yani o olmaz. Siz eğer ki namaz kılan birisi değilseniz Allah inşallah size en yakın zamanda namaza başlamayı nasip etsin. Ama namaz kılmıyorsanız da evlilik görüşmesindeyseniz de sakın kendinizi çok takvalı, namaz tabii ki de namaz. <laughs> Yani 10 vakit namaz kılarım. Yani böyle tanıtmayın. Namaz kılmıyorsanız da kılmadığınızı belirtin. Ki karşı tarafla evlendikten sonra bu namaz meselesinde, inançsal meselelerde sıkıntı yaşamayın. Nasıl sorular sorarız ki karşı tarafın bizi kandırma ihtimali en aza düşsün. Bunu bazı psikolojik böyle tespitlerle en aza indirmek en güzeli. Direkt sormamak lazım yani. Mesela düşünsene ya Talha oturmuşlar, tamam mı, karşılıklı böyle. Soru soracaklar. Bir soru soracağım. YouTube'da bir nikah masası diye bir bölüm vardı. Hadi canım.
Ya sen de mi?
Sen de mi? Tamam sormuyorum. <laughs> İkinci sorulacak soruysa şu. Hangi kitapları okuyorsun ve hangi yazarları takip ediyorsun? Bu da karşımızdaki insanın, eş adayının görüşlerini anlamamız için, bize uygun bir mi değil mi diye anlamamız için çok önemli bir madde. Peki Talha neden sormalıyız? Evet, sen biraz da cevap ver.
Çünkü insanın fikir ve düşünce dünyasını okudukları ve gördükleri verirler.
Evet.
Yani karşı taraf neyi okumaktan haz alıyorsa, nelerden mutlu oluyorsa karşı tarafın karakterini bize belli edebilir.
Tamamen zıt kutuplardaysanız abi, bir zaman sonra birbirinden çok uzaklaştığınız için fikirler boşanmaya gidebiliyor işte mesela.
Hı-hı. Evet maalesef. O yüzden okuduğun kitap nedir, takip ettiği yazarlar kimlerdir? Çok önemli bir soru. Bence çok güzel bir soru. Yani Görüşlerin de biraz muvafık, yani uygun, birbirine denk olması lazım. Hayattaki hedeflerin amacı nedir? Sizin için hayatın amacı, hedefleri en azından %70 veya 60 uyuyor mu, uyuşuyor mu? Bu çok önemli.
Evet.
Elbette %30-40 uyuşmayacaktır. O ayrı bir şey. Ama en azından %60'ı tamamlasa güzel olur. Neden evlenmek istiyorsun? Mutlaka, çok kılçıksız bir soru. Mutlaka bunu sormanız gerekiyor. Karşı taraf sizinle neden evlenmek istiyor? Vallahi hayattan çok sıkıldım, bezdim. Bir de evleneyim dedim yani, değişiklik olsun.
Arkadaşlarım hep bu yaşlarda evlendiler.
Arkadaşlarım bu yaşlarda evlendiler, ben de bu yaşta evleniyorum diye bir cevap verdi.
Gelenek bu bizde.
2 defa veya 3 defa düşünmeniz lazım. Neden? Çünkü adam size böyle bir cevap verdi. Sizinse evlenme amacınız tamamen mutlu bir yuva kurup imanınızın yarısını kurtarabileceğiniz, aynı zamanda eşinizle beraber güzel bir hayat, mutlu, huzurlu bir hayat yaşayabileceğiniz, aynı zamanda gezebileceğiniz, tozabileceğiniz, artık neyse görüşünüz, karakteriniz. Böyle bir evlilik beklemişsiniz ama karşı taraf yani öylesine evlenmek istiyor. Bu eşlerden de ortaya çıkacak bir evliliğin de nihayeti yine sıkıntılı olacaktır. O yüzden bu soruyu mutlaka sorun. Evet. 5. soruyu da sen söyle Talha.
Evlilikten beklentin nedir sorabilir.
Aynen, güzel bir soru.
Çok kilit bir soru değil mi ya?
Bu da kilit bir soru. Mesela ben sor bana evlilikten beklenti nedir diye.
Evlilikten beklentin nedir?
Eşimle dünya turu yapmak istiyorum. Uludağ'a gideceğim, kayacağım. Ne bileyim İzmir'e gideceğim, Antep'e gideceğim, işte Bulgaristan'a gideceğim.
Yani dünya turuna çıkacaksın ama tek çıkmayayım, yanımda biri olsun diye mi evlenmek istiyorsun?
Yanımda bir olsun diye çıkıyor. Evet.
Ha, anladım.
Eşimle böyle olsun birisi istiyorum.
O zaman biz sizi ararız inşallah. Ben teyzeme durumu bildiririm.
<laughs> Bu soruyu sordu. Ben dedim ki dünya turu yapmak istiyorum dedim eş adayına, tamam mı? Böyle bir eş istiyorum kendime. Şimdi karşımdaki eş adayı da şunu diyorsa, ben çok öyle değilim. Valla bir tas çorbamız olsun, pişsin yeter. Kafasındaysa bak, iki
Tamamen zıt.
görüşte tamamen zıt ve yani iki görüşünde aslında bir problemi yok yani onları yapabilirler. Dünya turu yapabilirsin. Evimde bir tas çorbam olsun yeter de diyebilirsin.
Hatta çorba tuzsuz olsun.
Ama onu da diyebilirsin, problem yok ama bu iki görüşün evliliğinde de yine problemler ortaya çıkabilecektir. O yüzden bu da bir kilit soru. Evlilikten beklentin nedir? Bir tas çorba olsun, çocuklarımız orada koştursunlar. Başka bir şey istemiyorum. Akşam 8'de evime geleyim, çorbamızı içelim, muhabbet edelim diyorsan ve karşı taraf da buna diyorsa ki evet ya ben de böyle düşünüyorum diyorsa ali ala. Ama karşı taraf diyorsa ki ne çorbası ya, ben dünya turu yapacaktım veya Türkiye'ye gezecektim, her yere gezecektim diyorsa yine burada bir görüş ayrılığı ortaya çıkacaktır. Orta yolu yine bulmaya çalışırsınız, o ayrı bir konu. Yine ortak nokta bulunabilir. Ama en nihayetinde dünya turu yapmayı kafasına takan bir adamla evimde takılayım, çorba içeyim, muhabbet edeyim, evimiz bizim için asıl yuvamız orasıdır diyen birisinin kesinlikle evlenmemesi gerekiyor.
Peki eğer eşlik edecekse adına soyadım, ahirete kadar Allah için senindir sol yanım diyorsa?
Kesin evlensin o kişiyle. <laughs>
<laughs> Eş diye yazmadığını aşk diye çıkarma karşımıza Allah'ım.
Ya işte.
İsterim ki hafız olsun eşim. O ezberden okusun, ben Kur'an'dan takip edeyim.
Seni dilimden yüreğime düşürene hamdolsun. Benimle evlenir misin? <laughs> Bak bu da
Ve sonra sen çıktın karşıma. Allah'ın bana bak, sana ne yazdım deme şekliydin. Sevdim, sevindim. Cennetim olur musun?
<laughs>
benimle çıkar mısın da neymiş? Adam dediğin benimle evlenir misin? Cennete götürecek yolda cennetim olur musun der.
Ben onu demedim. <laughs> Ben adam değil miyim? <laughs> Yani bu arkadaşlar, bunu mesela bu sözleri yazanlar bekarlar, tamam mı? Bunlar söylenmese de olur. Zaten birbirinizi tanıdığınız için nereye gittiğiniz bellidir az çok, <laughs> tamam mı? Evlilikten beklenti nedir diye sordunuz. Mesela dedi ki ya benim evlilikten beklentim çok büyük değil. Sadece imanımın yarısını kurtarmak için sizinle evlenmek istiyorum. Ebedi arkadaşım olmanızı istiyorum. O yüzden ebedi arkadaşım olmanız için bu dünyada da bana en azından bir omuz, bir el olmanızı istediğim için sizinle evlenmek istiyorum. Evlilikten beklentim budur aslında benim diye bir cevap geliyorsa, yani bu minvalde bir cevap geliyorsa, siz de bu kafadaysanız o zaman alü'lü ala olur. Ama evlilikten beklentin nedir? Hayatı öyle bir yaşayacağım ki, öyle bir iz bırakacağım ki <laughs> bütün dünya buna şahit olacak. Aa, ne diyorsunuz <laughs> beyefendi? Böyle bir görüş ayrılığı varsa kesinlikle kaçın oradan. <laughs>
Sol arka ceplere bir tane kuru sıkı.
Aşağı baktınız basık şahin var. O zaman hemen kaçın oradan. Yani hayat görüşünü anlamak çok önemli. Buyur.
Biz yaşadıklarımızı unuttuk, siz hayal kurmaya devam edin.
Aynen, bunlar yazıyorsa.
Vay vay vay.
Evlenen tüm kardeşlerimizi düğününe gelip çift ortada duracaklar. Şahinle <laughs> etrafından döneceğiz inşallah.
Etrafta döneceğiz.
İki tarafta farklı şeylerden hoşlanabilir. Kimisi gezmeyi sever, kimisi resim yapmayı sever, kimisi yemek yapmaktan hoşlanır. Yani bu hoşlanma meselesinde, yani hobi meselesinde bir problem yok. Yani hobiler, hoşlandığımız şeyler farklı olsa bile bu evlilik yine devam ettirilebilir, sürdürülebilir hala. Neden? Yani hobilerin evliliğimize çok bir zarar olduğunu ben düşünmüyorum şahsen. Evlenmemek için çok büyük bir bahane değil. Yani biraz göz ardı edebilirsiniz onu. Dostlar, diğer sorulacak soruysa sigara veya başka kötü alışkanlığın var mı? Biliyorsunuz sigara çok kötü kokan bir madde. Şimdi siz sigaradan hiç hoşlanmıyorsunuzdur ama eş adayınız, müstakbel eş adayınız nasipse inşallah, sigara içiyorsa, işte evlenmişsiniz, mutlaka evin içinde o sigara içecektir. O çayla yemekten sonra onu tüttürecektir, değil mi Hamit?
Evet.
Şimdi her tüttürdüğünde o duman size gelecek. Bu sefer rahatsız olacaksınız. Diyeceksiniz ki dışarıda iç, içmeyeceğim dışarıda diyecek. Evde içeceğim diyecek mesela. Ondan sonra bak çatışma başlayacak.
İşte aylık diyelim 350-400 liralık bir adamın sigara bütçesi var.
Hı hı.
Bu sefer o para ne oluyor? Çöpe gidiyor. Bu sefer maddi olarak da tartışma çıkıyor aralarında.
Evet. Bu kötü alışkanlıkları ve sigarayı mutlaka sormak gerekiyor. Bununla bağlantılı olarak da şunu da söylemek istiyorum. Diğer bir soruysa şu beyler, bir hastalığın var mı diye soru sormak.
Çok önemli bence bu da.
Yani bu da çok önemli. Ne demek istiyorum? Yani direkt mesela karşınızda hanımefendi kusurunuz var mı? Nasıl yani? Kusurun var mı? Hani bu şekilde sormak hoş olmaz. Mesela şu şekilde sorabilirsin. İşte hanımefendi bende polene karşı bir alerji var. Böyle bir hastalığım var. Hani bunu da söylemek istedim. Hani Burada her şeyi konuşuyoruz. Sizin de öyle bir kusurunuz hani var mı yok mu? Hani varsa söyleyebilirsiniz. Yani yoksa sıkıntı yok falan diye.
Ben biraz grip olmuşum da sizin de böyle bir kronik hastalığınız var mı?
Hani buradan da yani kronik hastalığınız bir şeyiniz var mı diye bunları sormak ve hatta sizin de varsa söylemeniz gerekiyor. Çünkü ya bu çok küçük bir şeyse tabii söylemeye gerek yok. Ama mesela 15 tane parmağınız varsa bunu söyleseniz daha iyi olur.
Ya bunları karşı tarafa bildirmek karşı tarafın da en doğal hakkı. Nasıl senin de bilmen gerekiyorsa.
Evet dostlar, şimdi geldik bonus maddelere. Bonus maddemizin ilki karşınızdaki eş adayının sorduğunuz sorulara cevap veriş tarzına, üslubuna bir bakın. Tamam mı? Burası çok önemli. Yani mesela soru sordunuz. Yani Merveciğim işte yaşıyoruz hayatı bir şekilde böyle düşünüyorum falan. Böyle <laughs> rahat rahat cevaplar veriyorsa ve bu cevap veriş tarzı sizin hoşunuza gitmiyorsa o zaman orada bir problem vardır. Yavaş yavaş uzaklaşabilirsiniz. Mesela özellikle ailesiyle ne bileyim bir kafeye gitmişsinizdir. Garsonla olan iletişimine falan bir göz atın. Tamam mı? Hani mesela garson şunu mu yapıyor? Biz bir çay alıyoruz. Hop garson çayla burayı yapıyorsa mesela hoşunuza gitmemiş olabilir.
Müdür!
Bunu da bir tartın derim hani. İkinci bonus maddemiz ise dostlar soruları görüşmeyi ikiye bölün. İlk görüşmede direkt bu kadar soru soramazsınız. Bu kadar şey konuşulmaz. Yarım saat, bir saati geçmez zaten görüşmeniz. Hani geçmesi de zaten uygun görülmüyor. Hemen konuşun. Böyle bir elektrik alabiliyor musunuz? Bir etkileşim var mı? Ona bir bakın. Sonra kalkın. Etkileşim olduysa ikinci görüşmeyi yine yapacaksanız da kalan diğer maddeleri konuşun. Hani ikiye bölün. Hepsini bir anda ya vakit gidiyor. Şunları soracaktım ya. Dur dur. Yapmayın yani. Bu hoş olmaz. En böyle ya bu maddeler benim için olmazsa olmaz dediğiniz soruları ilk görüşmede hemen sorun inşallah. Şimdi söyleyeceğim madde çok önemli. Yani en önemli maddenin altındaki maddeyi söylüyorum. Sosyal medya hesabına bakın. Muhtemelen eş adayınızın da bir sosyal medya hesabı vardır. Ama Facebook, ama Twitter, ama Instagram, ama TikTok. Yani TikTok varsa da <laughs> belki görüşmeye gitmek istemeyebilirsiniz. Instagram'ına bakarsınız, <laughs> tamam mı?
<laughs>
Mesela fotoğraflarda bir gün Uludağ'da, ne bileyim bir gün başka bir yerde resimleri varsa ve siz gezmekten hoşlanmayan birisiyseniz o zaman o iş olmaz baştan. Ne bileyim bazı fotoğrafları böyle bazı kişilerle haşır neşir olmuşsa, bazı kişileri takip ediyorsa çok aşırı derecede ve bu yaptığı hareketler hoşunuza gitmemişse baştan görüşmeyi kesebilirsiniz.
Bu maddenin en önemli kısmını söyleyeyim mi?
Ne?
Etiketlendiği resimlere bakmak.
Ya sen adamsın bak aklıma gelmiyor.
Mesela Twitter'da beğendiği tweetlere bakabilirsiniz.
Evet, öğretmenlere kadro açıldı. <laughs> Diğer maddelerin değeri %50 ise bu maddenin değeri de %50.
Oo.
Bir maddenin değeri %50.
Oo, Joker mi bu?
Çok önemli. Söylüyorum.
Bak Joker olmadı.
Dostlar, görüştüğünüz kişi sorduğunuz sorulara kaçamak cevaplar verebilir. Fıtri, doğal davranmayabilir. Size yalan söyleyebilir. Ama onun komşuları, tanıdıkları, iş arkadaşları, virgül, aracı olan kişi onu çok iyi tanıdığı için direkt ona soru sormaktansa bu saydığım kişilere sormanız o kişiyi daha iyi tanımanıza vesile olacaktır. O istediğini söylesin size. Şunu yapmaya hoşlanırım, çok namaz kılarım, ibadet ederim, fakirlere yardım ederim, işte Yetimleri giydiririm. İstediği kadar bunu söylesin. Gidin veya abiniz, hanımsanız abiniz gitsin, kardeşiniz gitsin. Erkekseniz de kız kardeşiniz varsa kız kardeşiniz gitsin veya siz gidin konuşun neyse. Komşulara gidin sorun. İşte bu kişiyi nasıl tanıyorsun? İş arkadaşlarına mesela sorun. Özellikle aracı. Mesela aracının mutlaka evleneceğiniz eş adayını tanıyor olması lazım. Tamam mı?
Her iki tarafı da tanıyor olması lazım değil mi?
Evet, her iki tarafı da tanıması lazım. Çünkü neden? Yani sizin karakteristik özelliğinizi bildiği için size ona göre size bir eş bulacaktır. Dolayısıyla en makbul olanı tabii ki de her iki tarafı aracının tanımasıdır. Tanımıyorsa da her iki tarafı onda da problem yok. Onlar da bir şekilde aşılabilir. Ama dostlar kesinlikle aracıyla, komşularla, onun iş arkadaşlarıyla, yakınlarıyla kısadan bir görüşmeniz lazım. Bu kişi neleri sever, ibadet ehli biri midir, iyi biri midir diye sorgulamanız lazım. Çünkü karşınızdaki kişi size sorduğunuz sorulara kaçamak cevaplar verebilir. Size kendini yanlış tanıtabilir. Böyle bir ihtimal var maalesef.
Savaşta kan dökmemek için eğitimde ter dökmek lazım. Bunu ne için söylüyorum? <laughs> Şu yüzden.
Ne için söylüyorsun bunu şu anda? Savaşa mı gidiyoruz? <laughs>
<laughs> Karşı tarafı araştırma aşamasında eğer ter dökmezsen bu görüşme aşamalarında kan dökebilirsin abi.
Ya da gözyaşı dökebilirsin değil mi?
Ya sen nasıl böyle konuşuyorsun? Bir de görüşmeye gitmeden önce aracıya kesinlikle görüşeceğin kişiyi önceden sor. Tamamen sana zıt bir insansa hiç görüşme. Talha kardeşimin dediği gibi bu sefer zulüm oluyor.
Evet. Evet.
O köfteci Yusuf meselesindeki gibi <laughs> olmasın.
Aynen. Gerek yok. Gitmeye gerek yok yani. Zaten zıt birisi çıkmış. Kimse kimsenin kalbini kırmasın. Evlenmek için şevki olan insanlar ağlamasınlar, üzülmesinler. Onları üzmeyelim.
Elbet bir gün.
Elbet bir gün. Dostlar sizin de bu evlilik görüşmesinde tavsiye sorularınız varsa yorumlara yazın ki diğer arkadaşlarımız ve karşındaki bekar kardeşlerim bundan istifade etsinler, faydalansınlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki nikah masasında görüşmek üzere.